Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün kulüp odamızda bir gün geçireceğiz birlikte. Yaz toplantıları nasıl geçiyor bunları göreceğiz.
Kanalımıza hoş geldiniz demek istiyorum. Yaz toplantılarımız ve yaz içerisinde bir İK'nın günü nasıl geçiyor? Hem odamızı hem de fotoğraf çekimlerimizi birazcık görebilirsiniz. Görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Ee,
Hoş geldin Nazlıcan.
herkese merhaba.
Hoş buldum, bastım sizi.
Merhaba, günaydın.
Hello.
Kahvaltı yapıyoruz şu anda kulüp odamızda. Börek var. Börek mi börek mi?
Börek.
Börek. Ama ben ya tamam ben de refleks olarak börek diyorum.
Börek de.
Ama aslında börek. Ya tamam börek diyemiyorum yani.
Ama ben arkadaşlar siz börek deyin.
Börek.
Börek insanları rahatsız etmeyin.
<laughs> Tetiklemeyin kimseyi.
Hayırdır sen neye bak?
Bakıyorum öyle, karar veremedim.
Neye bakıyorsun lan? Kurabiye var, simit var. Neye bakıyorsun?
Manyak mısın sen be?
Lan manyak!
Simit var, poğaça var. Neye bakıyorsun?
Herkese merhaba, ben de Gizem. Şu anda reklamcılık alt kurulu olarak sunumlarımızı yapacağız. Burada da Nazlıcan var. Nazlıcan make-up yapıyor.
Evet,
Hazır mısın Nazlıcan? Evet, süper.
Konuşması Arzu Aslan. Neden Arzu Aslan? Çünkü direktör. <laughs> Onun konuşma yapması gerekiyor. Burada ekip göstereyim arkadaşlar. Selam herkese yeniden. Ee, birkaç saattir toplantımızı alıyorduk. Şimdi ufak bir ara verelim dedik. Bakalım fotoğraf çekimi yapanlar vardı. Ee, G I A. Çok çok sevgili girişimcilik ve yapay zeka alt kurulumuz fotoğraf çekiminde. Onları bir ziyaret edelim. Ee, bakalım neler yapmışlar, neler etmişler.
Evet, bayağı keyifli. Şezlongda yatıyormuşum gibi hissettim ama düşündüm.
Burada harika bir keyif çatan bir direktörümüz var.
Selam. <laughs> Ay.
<laughs> Şapka, şapkayı takmak ister misin?
Koymayalım, buraları keselim. Buraları keselim. Bu ne, oryantasyon hazırlıkları için mi?
Aynen, yaz toplantı.
Yaz toplantı vlogumuz. Bir şey söylemek ister misin?
Kampımızın da bitmesiyle birlikte Ağustos ayıyla e, toplantılarımıza başladık. Tam gaz çalışmalarımıza devam ediyoruz. Önümüzde oryantasyon var. Ekiplerimiz bunun için de çalışmaya devam ediyor. E, ürünlerimiz geliyor şu an.
Hem oryantasyon için hem etkinlikler için aslında çok heyecanlı bir şekilde çalışıyoruz.
Aynen.
Yazımız çok güzel geçti. Eminim ki dönem de çok güzel geçecektir. Ee, ben çok güveniyorum ve çok heyecanlıyım etkinliklerimiz için.
Evet. Çok öpüyoruz sizi. Bekleriz.
Sen vlogu beni de alsana. Bu ne vlogu?
Yaz planlama.
Tamam, çok iyi. Benim bu fotoğrafı Cambal fotoğrafı arkadaşlar. Şu an
Bayağı.
harika. Çok iyi, tamam.
E benim kızlarım da gelseydi.
Evet arkadaşlar, sizin için iki bin beş yüz tane e, deodorant ayarladık. Kız erkek olmak üzere. Biz şimdi bunu kulüp odamıza taşıyacağız yukarıya. <laughs> E, değerini bilin arkadaşlar. Çok yük taşıyoruz sizin için. Değerini bilin. Güle güle. Hashtag ekip ruhu arkadaşlar. Pekimizin değeri şu anda böyle bir bin beş yüz liraya falan yaklaştı. Ama siz çok ucuz, yüz liradan az bir fiyata buna sahip olabileceksiniz. E, İçinde gerçekten muhteşem hijyen, kozmetik, gıda, her türlü olay var. Biliyorsunuz çok büyük bir kulübüz. Bak şurada da fotoğraf çekimi var bir yandan. Bunlar sizler için arkadaşlar. Selam verin kanatlı bir şekilde.
Herkese merhaba.
<laughs>
Kanatlarımız Sıraka kanatlandırır.
Kanat çırpamıyorum ama sallayabiliyorum.
Çok güzel. Elinize sağlık.
Çok güzel. Elinize sağlık. Şimdi bunu evet biz gideceğiz.
Siz yersiniz, biz gidiyoruz.
Biliyor musunuz? Siz de
Aynen.